Bir tane ses buluyoruz. Herkes o sesi tekrarlıyor.
Evet.
Evet.
O çıkan
Yani
Hepimiz detone olacağımız için
sesler.
aynen, aynen aşkım.
Sesi. Ha, okey.
detone olurken güleceğiz.
Bravo bir tanem.
Peki
Çok zekisin
E bizim farklı.
izlememiz
Gülen de
aşkım.
Bir daha
lazım değil mi?
eleniyor.
Görürsek daha çok güleriz.
alayım, neydi?
Oo.
Hayır, herkes karşıdan.
Bir tane çocuk var ya çıkıyor.
Neyse geldi.
Aa, aa.
Tamam aşkım. Hayır, kimseden feyiz almıyoruz arkadaşlar. Bu bize özgü.
Evet, herkes kendi.
İlk ben söylüyorum değil mi?
Yapan bize dönük olsa
Evet.
Ama bakmadığın zaman daha komik
Senden başlar.
Tamam,
oluyor.
Senden
bakmıyorum.
Evet.
başlar. Buse, Gizem, ben.
3.
Kaan.
Sıralaması buradan mı gidiyor böyle?
Evet, böyle
Evet, evet.
Aynen buradan böyle böyle.
yılan çizdik.
Aynen.
Başlıyorum.
<clears throat> Dur.
1. Hazır mı?
Gülene bir şey yapmamız lazım.
Ceza yemesi lazım.
Bir şey diyeyim, kaburgam o kadar ağrıyor ki gülmemek için zor tutuyor
Hayır,
Gülen ne
kendini.
vuracağız, vuralım.
yapsın?
Oyun oynuyor musunuz?
Vuruluyor normalde.
Hayır, vurmayın.
Vurma
Niye
Lavaboya gideceğim.
yok, güleceğiz sadece.
vuruyorsunuz?
Tamam, hadi tamam.
Lavaboya gideceğim.
Saçmalamayın.
Lavaboya gideceğim. Şu an nasıl biliyor musun? Bir tane futbol topu olsa şey poz verin lan bam diye.
Oğuz şunu izlesen var ya gülmekten ölürsün şu an.
Ne?
Ya başla Mert.
Oyun oynuyoruz.
Hadi.
Başlıyorum. Oo. Oğlum hepiniz elendiniz.
O nasıl oyun lan?
Aa, kanka seni.
Mert iyi misin?
Kanka ses çıkartıp güldürmeye çalışıyoruz. Eğlenecek.
Çıkar şimdi bir ses.
Bak tekrar başlıyorum. Bilerek yaptım.
Tekrar başla tamam.
Okey. Başlıyorum hadi. Oo.
Hayır gülmeyin ya, gülmemeye
Ya bitir. Kanka bak
Ya gülmemek için hadi.
çalışın.
Amaç gülmemek.
bir şey söyleyeyim.
Lazım. Ben bir
<laughs>
Ben gülün diye zaten öyle söylüyorum.
başına oturdum, içimde kaldı gülücüğüm.
Kanka bitirmen lazım gülsek de.
Oo. Bu kadar.
Evet aşkım, devamını getir yani sonuna kadar.
Okey. 1. Tamam güldürmüyorum şu an, normal söylüyorum. 1, 2, 3. Oo. O. O.
Ay tamam tamam devam.
Tamam bu ses sendeydi.
Abi çok kötü lan.
Yani herkes gülecek mi?
Adam sabahtan beri o diyor.
Vallahi bile oh çektirdiniz bana. <laughs>
Sırayla gidiyoruz değil mi? Ben de sıra.
Evet.
Tamam sen de.
Tamam.
Konuşmak yok bakın.
Evet. 0. Elenen çıksın direkt.
Oo, oo.
Türk olduğu nereden belli abi?
Biz bu oyunu oynayamayız baba.
Türk olduğu nereden belli?
Bak bence herkes farklı ses çıkarsın.
Ay öyle zor olur.
Tamam. Ben yapacağım mesela.
Ben söyledim ya.
Bir daha söyle.
Sıra sende Gizem.
Sıra bende mi? Oo.
Bizim bu tayfa cinayet tayfa.
Ağzınızı açmadan, ses çıkarmadan gülecek herkes.
<laughs> Bana söyleyeyim, cinayet tayfa.
Tamam.
Ama çoğu...
Yaptım, benim size geçti, sıra sende.
Kahkaha atan eleniyor mu?
Evet, eleniyor.
Tamam, bu deneme turu olsun, sonra
Kahkaha atan
Tamam.
başlayalım.
eleniyor, hadi.
Bende mi?
Hayvan sesi falan yapalım ya.
Tamam dur. Oo. Oo.
Sivas'ın yollarına döndü bu.
Ya manyak.
Oo, işkenceye uğruyor zannettim ben.
Hayır bitirmeye çalıştım.
Hiç beceremeyeceğiz abi.
Ya dur, baştan başlayacağız o zaman.
Ya bu deneme turu, bu deneme turu bir şey olmaz, bu deneme.
Kaan'da.
Of ya.
Kaan'da. Oo.
Ay çok üzgün söylüyoruz hepimiz.
Kaan diyor ki bana niye söylettiniz?
Tamam hadi.
Ay hadi.
Güldüm ya.
Bu deneme.
Tamam deneme geç.
Ay, bu denemeydi artık yapacak.
Belki de. Neye gülmeyeceğimizi anlıyoruz yani şu an.
Tamam Berke.
Ben yaptım.
Evet Berke.
Oo, sen sanatçısın kardeşim vallahi.
Aa, sesim. Aa.
Bayağı diyaframdan verdi.
Detone sıfır.
Evet, senden de aynı performans bekliyoruz bak. <laughs>
<laughs> Üstümde çok büyük yük var şu an. Ototune'lar belli olacak burada. Oo. Oh, oh.
<laughs> Gitgide inceliyor.
Aşk.
Gülmedim.
Tamam sen de sıra.
Ha hayır, Buse'de.
Buse'de.
Ay ben de mi?
<laughs> Mert'e bak.
Ya aşkım ya eğlendin.
Ya ne yapayım yani?
Hepimiz aynı anda güldük. Tamam benim olmasın, herkes aynı anda güldü.
Tamam hadi otur.
Ağlayacağız şimdi onun.
Kendime.
Hayır.
O ses benden mi çıktı?
Yarın ne çıkacak biliyor musun? Hayvanat bahçesi <laughs> selamünaleyküm ne çıkacak ya?
Direkt ön izleme belli.
Tamam. Hadi sıra. Feyza'da.
Böyleden sonra biraz zor kendime geldim.
Ama sen de milleti güldürecek bir şey yap.
Tamam.
Kedi medi yapma.
Hayır.
Benim sinirlerim bozuldu galiba.
Tamam.
Kaan ne yapıyorsun lan?
Alıştırma yap.
Kaan'ı ben görünce gülüyorsam. <laughs> Bir de söyleyince ne olacak acaba?
Bakmıyorum ben o yüzden.
Of gülmeyeceğim.
Bu ne peki?
Yeni hayvan bu.
Gizemi bu ne? Herkes öyle. Can çekişiyor gibi sanki.
Kurbandayız.
Doğum yapan inek.
Bu anımı bekliyordum.
Çok iyiydi lan.
Bu anımı bekliyordum ben.
Çok iyiydi lan.
Herkes kafasına göre söylesin.
Onu ben yaptım. Hiç hoş değildi.
Bence M'leyelim o zaman.
Bence
Aynen.
Meyleyelim o zaman.
Evet.
Hadi hep birlikte meyleyelim.
Meyleyelim.
Hep beraber mi?
Hep birlikte.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Mert.
En iyi Beyza yaptı.
Hayır ya. Aynı ses tonu ya. Bir şey bulun komik.
Ya hadi ya, oldu işte.
Hadi ya.